Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Altın, gümüş, yurt dışı endeksler ve kripto varlıklar değerlendirmesiyle karşınızdayım. Altın ve gümüş cephesinde dün bir tur daha hareketlilikler oldu. Altın biraz sindirirken gümüş cephesi ise yukarı yönlü hareketleri zorlamaya devam ediyor. Hani bunlarda büyük risk vesaire bunları konuşurken şunları her zaman söylüyorum. Hani trade stop noktalarında söylüyorum. Çünkü bir şeylerde hareketler sertleşiyor ve coşku artıyorsa irrasyonel süreç daha da uzayabilir. Yani biz bunlarda büyük bir risk vesaire bunları anlatırken sadece belki parçalı kar almak daha sağlıklı olabilir. Mesela yüzde e, bakıyorsun yüzde otuzunu verdin. Bir şöyle bir yüzde on on beş daha gidiyor. E, bir yüzde otuz daha verdi gibi bir benimse, bir hareket benimsemesi de olabilir ya da yatırımcısınızdır. Ee, önemli bir hedefinize ulaşmışsınızdır. Kar realizasyonları düşünebilirsiniz. Bunun dışında teknik bir takip yapacaksanız her defasında söylüyorum. Trendler bozulmadıkça bunlarla alakalı negatif yorumların hiçbir anlamı yok. Sadece insanı e, ekstra olarak korkutmak, ürkütmek dışında bir işe yaramaz. O yüzden genel trendler korunduğu sürece bizde bu ürünlerle alakalı negatif bir görüntü yok. Sadece yeni alımlar konusunda stoplarınızı ayarlayın. Neden? Kısa vadede çok büyük prim yapmış ürünlerde tabii ki buna benzer endişeler taşımak gayet doğal. Hızlı bir başlangıç oldu. Ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Evet, altınla başlamak istiyorum. Altın dört bin beş yüz doksan üç dolar seviyesinden işlem görüyor. dört bin beş yüz elli dolar sahası son gördüğü zirve ve üzerinde bir günlük kapanış yaptıktan sonra hala dört bin beş yüz elli dolarlar üzerinde. Altınla alakalı yapmış olduğum yorumlarda altının daha sakin bir süreçte hatta daha güvenilir bir görüntü sunduğunu ama gümüş ve diğerlerinde risk arttıkça getiri artar mentalitesinin daha hakim olduğunu anlattık, konuştuk. Ne demek bu? Gümüş çok riskli. Çok riskli ama yetmiş, yetmiş dört yetmiş beş dolarda yetmiş sekiz geçirirse seksen dört seksen sekiz böyle hedefler verdik. Bak oralara gitti. Altın daha sakin değil mi? Yani dört bin üç yüzlerden happy topu şurada dört bin iki yüz seksen beş dört bin üç yüzden yüzde yedi sekiz yapmış bak. Gümüş de öyle değil. Sözün öz. Bu noktalar itibariyle altında gümüşte bir takım düzeltmeler olabilir mi? Tehlikeli sularda mı yüzüyoruz şu an? Onları bir konuşalım. Bakın, Grönland'a ekstra olarak ya kolaylıkla ya da zorla müdahale etmeyi konuşan bir Trump ve bütün bunlar gerçekleşirken acaba NATO dağılıyor mu diye tartışan ve açıkçası daha evvel çok sık söyledim, üzerinde NATO şemsiyesi uçan bir Avrupa ve daha sonrasında beyaz Hristiyanlığın tekrar Avrupa'da şahlanmaya başlaması, Avrupa'nın kenetlenmeye çalışması ve ordu kurmasına kadar giden, hatta ki A B D'nin yapmış olduğu tavırlarla kendisini yalnızlaştırdığı, kral benim derken tacıyla beraber tek başına kalıp yalnızlaştığı ve dünyada ülkelerin birbirleriyle olan ticaretinin daha da arttığı bir dönem. Bana kalırsa Avrupa'yı da Çin'in kucağına yaptığı hareketlerle fırlatacak. Bunları gözlemleyeceğiz. Grönland mı olur, başka bir sebebi mi olur bunu bilmiyorum. Askerlerini geri çekmesi sebebiyle mi olur? Ama burada A B D'nin Avrupa'yı desteklemeyeceği kanaatindeyim. Yani NATO oluşumu da çatır diyor. Ya hocam altın gümüş anlatıyordun, NATO'ya geçtin diyebilirsiniz ama hepsi sebep bunların. Altın gümüş neyi fiyatlıyor derseniz daha evvel söylediğim şeyi, seksen yıllık sistem bütün temeliyle beraber baştan aşağı yeniden yapılanacak. Şimdi bloklaşma aynı bin dokuz yüz otuz dokuzda İkinci Dünya Savaşı'na kadar olduğu gibi altı yıllık süren bir serüven ve başlayan savaş. Şimdi de iki bin yirmi altı yılında bloklaşmaların devam edeceği, hamlelerin buna göre dizayn edileceği, iki bin otuz bir iki bin otuz iki kuvvetle muhtemel iki bin otuz iki pek çok savunma teslimatı artık çoktan bitmiş oluyor. iki bin otuz birdeki teslimatlar da bitmiş oluyor. Kuvvetle muhtemel belki iki bin otuz ikide bir savaşla karşılaşacağımız bir tabloya doğru gidiyor dünya ve emtialar bunu görüyor. Emtia cephesi bunları fiyatlıyor. Ama buna ekonomi sosu da ekleyelim. A-, Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk trilyon dolarlık borcunu çeviremeyeceği ve bunu yapmak için dolar cephesine, yani borçlu olduğunuz para birimine, para birimine değer kaybettirirseniz o zaman ne olur arkadaşlar? Daha rahat ödersiniz. Ya öyle şey mi olur? Olur. Mesela siz üç yüz bin liraya ev aldınız. Aylık bin beş yüz iki bin lira para kredi ödüyordunuz. O zamanlar bin beş yüz iki bin lira çok büyük bir paraydı. Ne oldu sonrasında? Faiz sebep, enflasyon, netice, faiz indirimleri, e, paranın değer kaybı derken üç yüz binlik eviniz üç milyon oldu. Borcunuz hala iki bin lira. Aldığınız maaş iki bin değil yirmi bin. Ödediğiniz para artık bir elektrik faturasına dönüştü. Şimdi anlatmaya çalıştığım şeyi daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Onun için borçlu olduğu paraya değer kaybettirmek suretiyle bu, e, dolar değer kaybı emtialar açısından da önemli bir sebep. A B D'nin borçluğu da bu noktada önemli bir sebep ama dün de mesela Powell, ben baskı görüyorum Trump'ın dediklerini yapmadığım için diyor. Trump'ı destekleyenler çokça olacaktır ama Trump kendisini destekleyenleri hüsrana uğratacak, mutlaka yeni gelişmelerle karşımıza gelecek. O yüzden Trump'ın çok fazla desteklenmesini, ya adam usulsüzlük yapmış, ya adam inşaatçı ama falan derken yani çok da tavsiye etmem. Sonrasında hani Trump'tır bu, sizi hayal kırıklığına uğratabilir diyelim. En azından bu şekilde değerlendirelim. Şunlar dışında da bir de şunları da göstermek istiyorum. Bakın altın cephesinde şurada bir sıkışma vardı. Bu sıkışmalar dört bin beş yüz seksen ons üzerindeki kapanışların önemini gösteriyor. Yakında dört bin beş yüz elli aşağısı küçük bir düzeltme işaret eder ama hala altın cephesiyle alakalı negatif bir görünüm olmadığını da söylemek isterim. Küçük düzeltme olursa bunu alış fırsatı olarak anlatacağım. Burada ekstra olarak hala büyük bir tehdit söz konusu değil arkadaşlar. Altın cephesi için bunu söylemek mümkün. Peki gümüş. Gümüş daha süratli, daha hararetli hareket ediyor. Burada iki üç tane hedef verdik. İlki seksen sekiz dolarlardaki o hedef bandıydı. Bakın bugün en yüksek seksen dokuz dolarları görmüş. Ne anlattık? Böyle adım adım üzerinden geçelim. yetmiş sekiz dolar üzerinde seksen dört dolar, seksen dört üzeri kapanışlar başlıyorsa seksen sekiz doksan bir. Şu an seksen yedi dolarda, gün içi en yüksek seksen dokuz dolarları görmüş. Şöyle bakıyorsunuz. Hani şu yetmiş üç yetmiş dörtleri yetmiş ikileri bozmadıkça tutun dediğimiz yerden yüzde yirmi daha gitmiş. Şimdi buradaki artık hesabı ona göre yapmalısınız. Burada bir volatilite var. Burada bir oynaklık var. Buradaki oynaklığı herkes kaldıramaz. O yüzden ya stop yükselteceksiniz, trade mi edeceksiniz, yatırım mı yapacaksınız? Tam bu noktayı seçmeniz ne kadar akıllıca olur bilmiyorum. En azından şöyle söyleyeyim size. kırk dokuzda almadın, ellide almadın vesaire. Ama hocam siz de o zamanlar biraz daha izlenmeli diyordunuz. Evet, çünkü şurada çanak ve kulp yapısı oluşacak mı diye genel olarak izlemeye geçtim piyasayı ve kendi eklemelerimi şuradaki elli beş dolarların üzerine doğru yerleştiği zaman, bir kısmını elli üç seksenler geçildiği zaman diğer kısmını yapmıştım. Yani şöyle bir resmine baktığım zaman mükemmel bir ilerleyiş oldu. Ama genel resimde hani artık kademeli ve sistematik kar alma opsiyonlarını düşünmek daha sağlıklı oluyor. Yani alıcı olarak bakacağım yerde bakmıyorum piyasaya. Çünkü örnek veriyorum doksan yedi dolar, yüz dolar gibi yerlere doğru ulaşırsa buraların mayınlı alanlar olduğunu düşünüyorum. Bunlarla alakalı çalışmaları daha evvel de yaptım. Hani buradan daha da gidecek, daha da yukarılara, evet bence daha yüksek seviyelerde göreceğiz. Gümüş içinde, platin içinde, paladyum içinde ama bunu hani birdenbire acelemiz varmış gibi devam ettirmeyeceğiz. Lakin şunları da söylemek isterim. Şimdi gümüşle alakalı seksen iki dolar yakın takip hattı. yetmiş iki yetmiş dört dolarlar üzerinde kaldıkça görüntü yukarı yönlü gidiyor. Ama şurada bir de bir yükselen kanal trendimiz var. Onu da göstereyim size. Şu yükselen kanal yetmiş yedi dolarların aşağısına düşmedikçe piyasa güçlüdür diyor. seksen iki dolarlar yakın takip hattı. Daha evvel ben bu doların üzerine çıkmaya çalıştım. Pek de çıkamadım. İğne attım, geri düştüm diyor. seksen iki aşağısı kısmen zayıflama. Halen daha piyasa pozitif alandadır. Pozitifken pozitif diyelim. Hani şöyle bir tehlike oluşuyor, böyle bir tehlike oluşuyor. Parçalı satarsınız. Yani yüzde on satarsın. Biraz nakit oranını arttırırsın. Düşerse sana destek olabilecek bir... Yani o tedirginlik varsa böyle yönetirsin. Daha fazlasına gerek yok. Evet. Gelelim platine. Platin cephesinde yine yakın takip hatlarımız dört, iki bin iki yüz ve iki bin yüz. iki bin yüz aşağısı koşarak uzaklaş. iki bin iki yüz aşağısı tedirgin ol. Yukarıda umutvari yaklaşmak istiyorsan da iki bin dört yüz yetmiş bir üzerinde kapanışları takip et diye izliyoruz. Burada platini de. Paladyum cephesinde de yine benzer. bin sekiz yüz seksen dokuz dolardayız. Ee, şurada Paladyum cephesi için bin yedi yüz elli dolarla takip ediyor. Aşağısına düşerse baskı olacağını düşünüyorum. bin dokuz yüz yetmiş yedi ve iki bin yüz dolarlarsa sıralı takip hatlarımız. Şu anlık altın, gümüş, platin, paladyum hiçbir trendlerinde bozulma olmayan ürünler olarak karşımıza durmaya devam etmektedir. Bir de copper diyelim ve bakıra da bir küçük temas edelim. Bakır'a da çok fazla konuşturuyorlar. Bakır da sanayinin kalbi. Bakır da bana kalırsa, e, platindeki vesaire onlardaki yükselişlerin gibi büyük yükselişler görebileceğimizi düşünmüyorum. Nitekim şöyle baktığım zaman Ağustos iki bin yirmi beşten beri yüzde otuz sekizlik bir bakır yükselişi var. Buradaki E T F'de, yani fiziki piyasalarda da bakır fiyatları artıyor. Ama gümüşe baktığım zaman bu yükseliş çarpı iki üç, platinde yine öyle çarpı iki üç. O yüzden burada bakırla alakalı biraz daha piyasanın baskıcı ve, e, daha cimri davranacağını düşünüyorum.
Lakin o da kazandırabilir elbet. altı otuz direnç, altı otuz sahası kırılmadıkça yeni alım bu noktalarda tavsiye etmiyorum. altı otuzlar üzerine doğru çıkıyorsa bir takım daha potansiyel alanlar şurada kanal katlaması gibi yüzde yirmi gibi bir ilave potansiyeller oluşturabilir. altı otuz bu noktada kıymetlidir diyelim ve yayınımızı sonlandıralım. Evet, altın, gümüş, platin, paladyum, bakır bu şekilde hareket ediyor. Genel fiyatlamalara yön veren gelişmelerden sadece bir kısmını daha teferruatlı anlatmak mümkün. Bir kısmını da sizlere küçükçe olsa işlemiş oldum. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.